Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir MOS videosuna hoş geldiniz. Bu sefer farklı bir espor takımına karşı oynayacağız. Cold Flame. Bunlar da MTC'de var diye biliyorum. Böyle denk geldiler, alalım dedim de. ADC Roger değil mi? Güzel. Abi Arlott falan geliyor karşıya. Hiçbir şey yapamıyorsun. Çok sinir bozucu. Şimdi arkadaşlar Roger bize karşı çok güçlü. Arlott, Julian bunların hepsi bozuk hero'lar. O yüzden sakin sakin farm almaya oynayacağız. Agresif yapınca ölüyor. Safımız var. Hiç şey boş hamlelere de gerek yok. Gel dayı al bunu. Hop bir doç at. Baksana tipe ne yaptı da öldün. Öldüm, şuraya bakar mısın? Tamamen saçmalık arkadaşlar. O yüzden birazcık geride takılacağız. Midlerinde bir farm... Aa, ormancıları da şey değil mi? Şöyle yapsam ne olur ya? Abi niye kendimi zorluyorum ki? Direkt alayım şu şeyleri. Kendimi koruyacağım itemleri. Ondan sonra keyfimize bakalım da. Haksız mıyım arkadaşlar? Görüyorsunuz yani. Adam kurt oldu. Q attı, öldük. Şöyle geriden geriden farmımızı itelim. Hiç riske ona buna gerek yok. Şunu da alırsam birazcık öne geçebilirim. Sen şunu darlasana. Kanka bunu çaldırma yakla. Bir tık yanımda dur da. Tamam git şimdi. Hah. Hadi şimdi git. <laughs> Kullandım attım. Şimdi arkadaşlar karşıda Faramis Piki oyunu taşıyacak taşırsa. Bizde de Zuxin var ama Faramis Piki niye taşıyacak? Terize ulti attığı zaman Faramis Piki ne yapıyor ya? Faramis bir saf ulti atacak. Hiçbir işe yaramayacağız ondan sonra. O tamamen can yakacak yani kısacası. O ne la? O ne la? Oğlum hiç görmedim daha. Şurası görünmüyor ki bak şu durumdayken şu skill'lerden falanlar filanlar görünmüyor orası. Vay arkadaş saf girdik ama keşke kalkan gireydik ya. Ben böyle şeyleri kullanmayı çok şey yapamıyorum. Julian haritada gördüm de tüm kule parasını aldı çocuk. Skor da onda kalmış. Of of. Şuradayken baksana adam alttan geliyor abi. Hiçbir şey görünmüyor. Şu skill'lerden falan. Neyse yapacak bir şey yok. Adam item bitirdi. O birazcık canımızı yakacak ama şunu gizliden gizliden dızlamam gerekiyor. Bir de Roger yani. Normal bir hero da değil. Bayağı sıkıntı şeyler. Şöyle geleyim. Tamam güzel. Atsaydı aslında. Evet arkadaşlar yarı can. Hiçbir şey yapmadan arkadaki minyonu da kaçırdık. Yengeci alıyoruz zorla. Minyon kaçırıyoruz anasını satayım. Bu da ayrı bir olay. Şöyle çimlere doğru sektirmeye çalışıyorum ama Roger şurada muhtemelen ya. Şimdi burayı bir yerlerden itip şöyle hızlıca.
Sen birazcık dur orada. Şimdi bir yerlerden öne geçmemiz gerekiyor. Bu çocuğun farmı kötü değil. Bunu kesemeyiz ki biz burada. Safım 3 saniye. Kesebilir. Oo, iyi ki de oynamamışız. Arkası varmış. Kanka geri kanka kanka kanka. İyi bari oynamadı. Ya bizde de alfa piki var ama bilmiyorum ya maç. Pikten birazcık onlarda gibi. Güzel oynarsak bir şeyler olabilir ama. Salmıyor ki beni ya. Roger zaten güçlü, bir de burada Tigreal'la uğraşıyorum anasını satayım. Tipe bak. Direkt safımı alıyor yani ulti attığı zaman. Bir safım var zaten. Başka da bir şeyim yok. Aga be. Kanka ben yine bir yengeç alayım. Yengeçle farm farkını kapatmaya çalışıyorum. Yapacak bir şey yok. Oraya oynamayacağım. Arada 300 gold var. Pek bir şey yok aslında da. Yine de 300 gold 300 gold'tur hocam. Şimdi kaplumbağa fight'ı dönecek. Terizla da geliyor. Dediğim gibi Faramis'in hamlesini boşa attırmamız gerekiyor. Yoksa sıkıntı. Roger yer mi değişiyorlar? Bir dakika. Yer değiştiler Roger'la. XP'yi buraya yönlendirdiler de ben ultiyle giderim. Dur bakayım. Oğlum adamı niye içine attın ki bizimkileri? Oyna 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 oyna. Roger 6 otoban edecek ama. Tamam ben de buraya etmeye çalışayım. Yarısı kaplumbağa alsın. Üstü de itebilirdik aslında da. Dayı 3 kişisiniz herhalde, çaldırmazsınız. Ne oluyor? Ben alta gideyim arkadaşlar da. Kuleyi alacak yoksa kule parası neyse de. Kuleyi de almasın, o kadar da değil. Geldim geldim geldim. Orayı temiz oynadık. Güzel iş yaptık orada da. Dur bakayım. Bir de MTC bugün 23'ü. MTC bir iki gün sonra başlayacak diye biliyorum. Adamlar hep oyunda anasını satayım. Bugün nerede e-sporcu varsa onlar denk geldi. Hiçbirini videoya almadık. 8 level oldu. Biz de olacağız. Şurayı şöyle hızlıca itersek kuleyi alabiliriz hocam. Tam sadece şey tuttu. Ya zaten şu Zuxin varken çok da önemli değil. Koşuyor. Ama yürü ya. Neden durdun? Ah kardeşim benim, hareket etsene be. Bu arada arkadaşlar güzel bir like atarsanız çok mutlu olurum. Aman Allah'ım. Topuk dayı. Devam edeceğim mi?
Flash attı değil mi o? Yanlış görmedim ben. Dayı ben buna karşı bir şey yapamam. O benim saf atmamı bekledi. Ben de ulti atacak diye yani kulenin dibine kadar geldik dayı. Bir yandan geri gitmem lazımdı da. O orada, bu burada altı açtım. Üste gitmem lazım aslında. Bizimki onu pıtı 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 keser. O da onu keser. Dikkat edin. Ben de buradan midi iteceğim. Faramis orada görmüşken. Zınk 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 yapalım şöyle seri seri. Tamam, Faramis geri gelmiş. Kanka ben buna geleyim. Ananı avradını. Abi haritaya kaydırmaya gelmiyor ya. Direkt kafama çöküyorlar. Çok iyi. Çok iyi de dayı, hangi birini şey yapacağız? Ha da öldük. Ya şurada mükemmel combo yaptık ama işte eksiyiz. Hadi Alfa. O da ölmedi. O Roger boşta kalırsa bizimkini keser. Abi çok eksiyiz ya. Adamlar 4 kişi oradan oraya oradan oraya kesiyorlar. Biz SF yapmıyoruz oğlum, onlar yapıyor. Roger gitmemiş ki. Adama bak ya, bir canlı neler yaptı şurada. 6K oldu farm yalandan yere.
Kuleniz yıkıldı.
Harita takibi yok diyor. Sanki biz saldırıyoruz adamlara. Adam sabahtan beri orada Roger'la uğraşıyor. Roger hamle yapmaya çalışıyor. Kuleyi almaya çalışıyor. Görüp bir taneniz yardıma gelse bu sıkıntıyı yaşamayacağız. Neyse. Pikimiz üstün ya. Dediğim gibi şu Faramis'i yemezsek gerisi hallolur. Şu an Roger pikiyle uğraşıyoruz. Başka bir şey değil. O can yakacak. 7K oldu adam. Dediğim gibi bizimkiler burada olsaydı şu an ezici üstünlükle maç bitiyor gibi bir şeydi hatta. Neyse ben split'e doğru gideyim. 4'ü orada. Ölümsüzlük mü almış o? Attım oraya bir tane. Ya diyorum ya abi, hepsi bozuk hero alıyor. Şu tiplere bak. Kes bir de beni burada. Bir tane Roger'a maç vereceğiz şimdi.
Kuleniz yıkıldı.
Ben split atacağım abi, ne yapıyorsanız yapın. Fight'a geldik, bize laf ediyor adam. Yet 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 yet. Yakalarım onu, bekle.
Safım da yok. Lord var burada, birilerini kessek aslında. Faramis'i vurduk da. Şu tipe baksana, arkadan geliyor gene yamyam. Buna direkt böyle girmek ne kadar mantıklı bilmiyorum. Hylos tutuyor ama safım da yok. Ya. Kaynağı bitmiyor ki çocuğun. Tamam güzel ya, sıkıntı yok. Güzel. Güzel saf bastık. Hiç şurayı da. Roger'ın düşmesi iyi oldu. Bir tane doğa rüzgarı alacağım. Ya biz sesli oynamadığımız için böyle şeyler yaşanıyor arkadaşlar. Yani attığım videoların hiçbirinde sesli değiliz. Kimse kimseyle konuşmadan oynadığı için böyle oluyor. Konuşsak bu kadar zorlanmayacağız demek ki, bilmiyorum ama. Orada mesela o farklı düşünüyor, ben farklı düşünüyorum. Arada bir uyuşmazlık oluyor. Neyse. Üstü açtık. Güzel. Şu mid 2'yi açalım. Gel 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 gel. Gel buraya. Topladım ben bunu. Skor alırsam video biter anasını satayım. Bu ne böyle? Nereye gider ki? Şöyle koşu yoluna attım bunu. Ya abi kimse istediğim yere koşmuyor var ya. Bak saf yok, kule bende kalıyor. Benim hayattaki şansım bu işte arkadaşlar. Gerçi pasifle minyona vurduk orada da. Güzel, bu da gitti. Bir tane minyon var la, tanklasanız biterdi. Al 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 al. Güzel. Kill almışız bu arada, o yüzden video bitti. <laughs> Neyse arkadaşlar, yani dediğim gibi sesli olmadığımız için bazen böyle sıkıntılar yaşanıyor. Yani yapacak bir şey yok. Güzel maçtı. Ellerine sağlık rakibinde. Gümüş almışız ama pek önemli değil. Hayvan gibi kule açtık zaten. Skorumuz da normal. Öyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Dostlarım tekrardan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlere şimdi çok hızlı bir Moskov videosu izleteceğim. Az önce ne izlemişsinizdir? İki tane videom var ama. Öldün kanka. Az önce ne izlediniz şu an bilmiyorum. Daha onu editlemedim. Çok hızlı bir Mos izleteceğim şimdi sizlere. Hazırsanız. Rakibin içinden geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videoya kızışmadan şöyle güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinizin eline koluna sağlık arkadaşlar da. Dur bir dakika. Hop yapalım, şunu yemeyelim. Bunu alalım hocam, o benim hakkım. Benim koridorumdaki şeye dokunma. Popol 4 oldun mu?
Şu bir. W yetmedi. Yapacak bir şey yok. Onu da kesseydik iyiydi ama olsun. Tamam, Tik de öldü burada. Gayet iyi. Şimdi buradan direkt kuleyi dızlayabiliriz. Onu da kes. Güzel. Asistimizi de aldık oradan. Gel dayı kuleye. Gel gel gel. Al kuleyi. Zınk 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 zınk. Kestin mi onu? Yok, onu kesemedin. İlham açtı o. Güzel hocam. Al kuleyi. Seri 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 seri. Güzel. Şunları birbirine vurma şansım yok. Melisa bir tık geri döndü. Dönmeseydi aslında direkt vurmuştuk ama. Kanka gel mide gel. Gel mide. Gel gel gel. Gel. Hiç uğraşma gel. İki tane item alana kadar böyle devam edelim. Gel buraya. <laughs> Ondan sonra cıma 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 cıma. Gel dayı burayı da. Hop. Direkt bunu da gel. Dur bakayım, arkada biri var. Birazcık dikkat edelim. Hamle yapmasınlar diye şey yaptım. Hop. Al bunu araya. Şu bir hocam. Bu ne yapıyor? Hamle mi yapıyor bu? Şu iki hocam. Şu üç hocam. Şu dört hocam. Minyon var mı? Var. Al kuleyi. <laughs> Gel alta saldır şimdi. Oğlum çok acayip bir video oluyor. Güzel. Tam da böyle bir şey istiyordum zaten. Toplu oyna, kuleye oyna, direkt bitir dayı. Olay budur. Al buradan da kuleyi. Hele şu ikinci item bitireyim, ondan sonra görün bir de. Al al al. Hop hop, bu da gitti. Güzel. 3 dakikada 3 kule tertemiz. Güzel. Buradan devam diyor. Ölme oralarda. Şimdi buradan tamam, bizimki ultiyi açtı, arkayı darlayacak. Adamlar hala 3 level. Şunu saplayayım. Onu bir daha keselim burada. Bir dakika. Kuleyi al. Burada gitti. Zesk niye öldü ya? Abi ölmeyecektiniz ama. Tamam, o da öldü. Gayet iyi. Sen nereye gidiyorsun? Sen şurada durursun gibime geldi. Hop, seni de alalım. Aa, kalkanım yok. Hayır, ölmeyeceksin değil mi? Güzel. Güzel dayı. Al burayı da. Ben de bir base'e gidip geleyim. Tertemiz hocam. 3 dakikada 13 skor çıkardık. Rakibi bayağı bir düşürdük. 4 tane de kule açmışız. Gayet iyi. <laughs> Of of. İkinci video böyle bence güzel oldu ya. İlk video hard, ikinci video da eğlenceli olsun. Şu iki tane item bitirdikten sonra daha da bir fazla kuleye yapışacağız. Öldün mü? Güzel, seni onu da kestin. Kaplumbağaya falan hiç gerek yok. Sen oraya git kanka. Ben takımla beraber kuleye oynayayım. Orada gitti mi? Güzel hocam. 2-4. 4 dakikada 4 kule oldu. Gayet iyi. Şuradan bir farm verin bana. İtem 900 gold lazım. 40 gold eksik kaldı. Toplam buraya da gel. Gel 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 gel. İt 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 it. Hoppa, bu da bitti. Hemen ayakkabıyla saldırı hızlı ver dayı. Çok hızlı bir MOS videosu arkadaşlar. Hadi bakayım.
Güzel. Tigi bir kafa atmadığımız sürece bu oyun 6 dakikada biter. Ama kulelerin bariyerleri var şu an. Hop. Bariyer boşa gitti mi? Hop yapalım şuna bir. 4 level. Az daha gidiyorduk. Seni şuraya sapladım kardeşim. Bir kalkan basmamız lazım. Tamam, burayın patlaması yok. Al burayı da. Burada gitti. Dakika 5 oldu. <laughs> Oyun bitti. Kes bunu da. Güzel. Onu vurmaması lazım normalde de. Dur şu mide gel. Al burayı da al. Hop hop hop. Al al al. Güzel. Burada gitti hocam. Şimdi ne yapıyoruz dayı? Alt koridor. Görünmezlik geldi ama. Hop sana bir doç atalım şöyle. Seni ittireyim şöyle bir dengeni bozalım senin. Vur kuleye. Evet arkadaşlar derken bitmedi. Minyon çıktı oradan. Yok gene olmadı. Hayır ölmeyeyim ya. Oğlum ya of ya. Minyon bitecekti 5 dakikada ne güzel. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar 5 dakikada oyun içinden geçtik. Son bir kuleleri kaldı. Şimdi onu da midden <laughs> gider bitiririz muhtemelen. Hop yapalım şuradan atlayalım hemen. Farmımız 5K. <laughs> Ya. Gayet iyi abi, hiç ileri sarmadan sizlere mükemmel bir Moskov videosu izlettim şu an. Geldim oraya. Bir şey çıkar mı oradan? Dur Tige yakalanmayalım. Seni şöyle saplayalım bizimkileri tutma diye. Beni nasıl tuttun be adam, anlatsana bir. Tamam. Oyulur diye atmıştım ama güzel. Arkadaşlar 6 dakikada oyunu bitirdik. Sizlere hiç ileri sarmadan mükemmel bir Moskov maçı izlettim. İlk maçımızda sporcularla olan var bir tane. Bir tane de globallerle var. Sporcuları atarım muhtemelen. Sporcularla hard bir maç izlettik. Bir de geldik burada bir tane aşırı hızlı bir şekilde maç kazandık. Onu izlettik arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.